Belediyelerimizin değerli temsilcileri, değerli bürokratlar, sevgili Süleymanpaşalılar, Süleymanpaşa Belediyesi ve Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü ile birlikte düzenlediğimiz 12. Süleymanpaşa Bağ Bozumu Şenliğinize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Basını da unuttum yine. Unutmamam lazım ilk size ama unutuyorum. Yorgunum, bugün meclis vardı. Kusura bakmayın. Değerli yazılı ve görsel basınımız, sizleri unuttum, kusura bakmayın. Bağ Bozumu Şenliğimiz daha önceki yıllarda da düzenlenmekteydi. Bizler de göreve geldiğimizde Bağcılık Araştırma Müdürlüğümüzden gelen teklif doğrultusunda seve seve bu şenliğe katkı sağlayacağımızı düşünerek biraz daha geliştirerek 10 gün gibi kısa bir süreye yayarak 3 farklı günde etkinlikler düzenlenmesine destekte bulunduk. Bağcılık Enstitüsü'nün benim için de bir önemi var. Rahmetli dedem Hamdi Nallar da buradan emekli. Emekli bir devlet memuru o da. Çocukluğumda buraya çok gelirdim. Festivallerde de standlar kurarlardı çocukluğumda. Hatırlıyorum, ürettiğiniz ürünlerin satışında dedem de bulunurdu. O yüzden ben 5 yıllık süre boyunca inşallah dedemin de hatıralarının olduğu bu alanda Sayın Müdürüm ne derseniz yapmaya hazırım. Bağcılığın gelişmesi adına. Çocukluğumuzda Tekirdağ'da tekel fabrikasından neredeyse Kumbağ'ın sapağına kadar traktörlerle, kamyonlarla üzüm kuyrukları olurdu. Maalesef bağcılık sizlerin emeğiyle birazcık daha gelişmeye başladı ama maalesef üreticiler artık eskisi kadar pek bağcılığa önem vermiyorlar. İnşallah geçecek olan yıllarda bizim de katkılarımızla inşallah vekillerimiz, belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da katkısıyla bölgede tekrardan bağcılığı daha da iyi bir hale getiririz diyorum. Tekrardan herkese hoş geldiniz diyorum. Daha başka şenliklerde inşallah tekrardan bir araya geliriz. Herkese sağ olun, var olun diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.